Geçen hafta İmralı gündemiyle mecliste kurulan komisyon toplanacaktı ancak teknik bir eksiklikten dolayı bu haftaya ertelendi. Neydi o teknik eksiklik? Normal şartlarda geçen hafta İmralı gündemiyle toplanması beklenen komisyona aynı zamanda İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya da katılacaktı. Ancak Ali Yerlikaya'nın yurt dışı seyahati nedeniyle komisyon bu haftaya ertelenmişti. Ve bu hafta bu toplantı yapılacak. Evet, şu ana kadar senin de dediğin üzere ne resmi kurumlardan, ne meclisten, ne de komisyonun kendisinden resmi bir şekilde duyurulan bir toplantı takvimi yok. Katılacak kişilerin bilgisi ne yazık ki resmi olarak yok. Ancak bizim aldığımız duyumlara göre bu hafta komisyon Perşembe günü saat 11'de toplanacak ve komisyona geçen hafta katılması beklenen İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya dahil Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, yine Milli İstihbarat Teşkilatı Başkanı İbrahim Kalın'ın da katılması bekleniyor. Bu üç isim evet bu toplantıya yarın Perşembe günü katılacaklar. Eğer teknik bir eksiklik, aksaklık yaşanmaz ise ya da farklı bir durum gelişmez ise Perşembe günü biz bu kişilerin bu toplantıda göreceğiz. Aynı zamanda bu toplantının kapalı yapılması da bekleniyor. Basına açık olmayacak. Ta başından beri özellikle bu isimlerin dinlendiği tüm toplantılar kapalı gerçekleşti. Bu toplantıyı aslında önemli kılan, diğerlerinden daha gözde kılan durum ise şu: bu toplantıda Abdullah Öcalan'a ilişkin ziyaret planlaması da yapılacak. Abdullah Öcalan ile bir görüşme olacak mı, olmayacak mı? Komisyon üyeleri bu konuda ne diyor? Kararını verdi mi, vermedi mi? Bu haftaki komisyon toplantısında bu görüşülecek. Edindiğimiz birkaç bilgi var. Kısaca onları sizlerle de paylaşalım. Aslında bütün siyasi partiler, AKP, CHP, MHP, DEM Parti, Yeni Yol Partisi, yine Türkiye İşçi Partisi, Emek Partisi, bu bahsettiğim, saydığım bütün partiler komisyonun muhakkak Abdullah Öcalan'la görüşmesi gerektiğine dair bir ortak noktada buluşuyorlar. Belli bazı pürüzler var. Örneğin CHP'nin bazı komisyon üyelerinin komisyonun İmralı'ya gitmesi yönünde ayak direttiğini biliyoruz. Ancak tamamıyla tüm üyeler aynı noktada değil. Yani bir iki komisyon üyesinin komisyonun İmralı'ya gitmesinden yana olmadığını biliyoruz. Yine Erdoğan'ın ve MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin komisyonun İmralı'ya gitmesi gerektiğine dair geçen hafta bazı önemli mesajları da olmuştu. Özellikle bu mesajlardan sonra AKP'nin de Komisyonun İmralı'ya gitmesi gerektiği yönünde artık kararını verdiği söyleniyor. Bize gelen, bizim topladığımız bilgiler bu yönde. Ancak dediğim gibi Perşembe günü yapılacak toplantıda resmi kararın çıkması bekleniyor. Yani artık orada AKP üyeleri, işte CHP, DEM Parti ve MHP üyelerinin, aynı zamanda diğer siyasi parti üyelerinin ne diyeceği artık resmi bir şekilde açıklanmış olacak. Ve eğer İmralı'ya gidiş meselesi netleşirse, yani komisyon karar verir ise o gün orada hem İmralı'ya gidecek komisyon üyeleri belirlenecek, hem de günü ve saati belirlenecek. Ancak başta da söyledim, komisyon toplantısı kapalı olduğu için bizler orada olamayacağız, bizler takip edemeyeceğiz. Belki karar da kamuoyuyla da paylaşılmayabilir, bilemiyoruz. Ancak bu Perşembe günü bu gündemin muhakkak tartışılacağını söyleyebiliriz.
<coughs> Özür diliyorum Mehmet. Mehmet, şunu da sormakta fayda var diye düşünüyorum. Demokratik entegrasyon yasaları konusu da aslında uzun bir süredir tartışılıyor ve bu konuda da pozitif aşama için bu konunun gündeme gelmesi bekleniyor. Ancak genel kurulda henüz bu konu tartışılıyor görülmedi. En azından kamuoyuna açık bir şekilde bu konu deklare edilmedi. Bu konunun bu hafta ya da önümüzdeki günlerde gündeme gelmesi bekleniyor mu?
Yunus, benim anladığım kadarıyla komisyon İmralı'ya, yani Abdullah Öcalan'a gittikten sonra bu meseleleri artık somut bir şekilde görüşmeye, tartışmaya başlayacak. Çünkü son 2 yıldır, son 2 aydır 5 Ağustos'tan beri bir komisyon var ve 130'dan fazla kişi kurumu dinledi. Ancak dinlemediği, eksik bıraktığı husus şu: İmralı'ya gitmedi. Ta başından beri hem Abdullah Öcalan, hem partisi PKK, hem DEM Parti, hem Kürt halkı muhakkak komisyonun İmralı'ya gitmesi, Abdullah Öcalan'ın görüş ve önerilerine başvurması gerektiğini dile getirdi ki kuşkusuz sürecin en önemli aktörü, hatta başat aktörü Abdullah Öcalan. Bu nedenle eğer bir süreç yürütülecek ise, bir çözüm getirilecek ise bu soruna dair muhakkak Abdullah Öcalan'a da gidilmesi gerekiyor. Hatta sadece bir kere de iki kere de değil, her gün gidilmesi gerekiyor. Sadece komisyonun gitmesi de yeterli olmaz. Yine gazetecilerin gitmesi gerekiyor. Diğer siyasetçilerin gitmesi gerekiyor. Toplumun farklı katmanlarında bu işle ilgilenen kesimlerin de muhakkak Abdullah Öcalan ile görüşmesi gerekiyor. Bu bahsettiğin yasalar ise, yani demokratik entegrasyon yasalarına denk gelecek yasalar ise biraz zaman alacak gibi. Çünkü komisyonun en başta bu sorunun çözümü için ne tür yasalara ihtiyaç var sorusuna karşılık bir rapor hazırlaması gerekiyor. Bu raporun da işte bir anda işte 3-5 saatte ya da 3-5 günde hazırlanacak gibi de durmuyor. Tüm siyasi partilerin bu konuya dair bir önerisi olacak. Herkes kendi raporunu hazırlayacak. Yine komisyonun kendisi de, Meclis Başkanlığı da bir rapor hazırlanacak ve bu raporlar Gözden geçirildikten sonra ortak bir rapor da hazırlanacak. Bu rapor daha sonra işte meclisin Adalet Komisyonu'na sunulacak. Bu Adalet Komisyonu bu rapor üzerinden belli bir yasal çerçeveye denk gelecek bir yasal taslak hazırlayacak. Yani bir kanun teklifi hazırlayacak. Bu kanun teklifi işte demokratik entegrasyonla ilgili mi olacak, yoksa sadece işte PKK'lerin Türkiye'ye gelişinin önünü açacak yasalar mı olacak, yoksa hepsini mi kapsayacak? Buna dair elimizde bir bilgi yok. Ancak bu aşamada demokratik entegrasyon yasalarının gündeme gelmesi birazcık uzak bir ihtimal olarak önümüzde duruyor. En başta silahlarını bırakan, Türkiye'den çekilen gerilla güçlerinin Türkiye gelişi noktasında hiçbir sorun yaşamaması için bir kanun teklifi hazırlığı var. Bu hazırlığın meclise sunulması bekleniyor. Bu meclise sunulduktan sonra, yani bu kanun artık meclis genel kuruldan da geçtikten sonra gerilla güçleri dönmeye başlayacak ve siyasete katılımın önü açılacak. Tabii bunlar bizim öngörülerimiz, konuşulan, duyulan şeyler, ancak yani somutta henüz elimizde bir veri yok. Bunlar olduktan sonra demokratik entegrasyon, yani Kürtlerin hakkı, hukuku, dili, kültürü, varlığı, bir bütün olarak varlığı, yaşam hakkı nasıl garanti edilecek, garanti altına alınacak? Buna dair yasalar hazırlanması gerekiyor. Bunlara kısaca biz demokratik entegrasyon yasaları diyoruz. Bunlar da birazcık benim gördüğüm kadarıyla zaman alabilecek şeyler. Bu noktada bunları söyleyebilirim. Tabii yani sürecin gidişatı da birazcık yani öngörülmez. Neler olup bittiğine dair çok böyle somut yorumlar değerlendirmek de yapmak zor.
Evet.
Ancak bu aşamada dediğim gibi en başta Abdullah Öcalan ile görüşme gerçekleşmesi gerekiyor. Beklenen bu. Özellikle DEM Parti hemen hemen her gün 7-24 saat bu talebi dile getiriyor ve Abdullah Öcalan ile görüşme olmadığı takdirde sürecin sağlıklı bir biçimde, yani doğru bir çizgide ilerlememe durumu da var. Bu nedenle Türkiye'nin, Ankara'nın bu aşamada yapması gereken şey bu görüşmenin önünü tıkayan engellerden kurtulması.
Evet.
Aslında çok kolay bir durum. Üzerinden, yani altından kalkabilecek kolay bir durum.
Bir mutabakat da var çünkü, değil mi Mehmet?
Ankara eğer tam duyamadım.
Bir mutabakat da var bu konu üzerine. Yani İmralı'ya gitmek üzere bir mutabakat var. Birkaç milletvekili üzerinden aslında polemiğe sokmaya gerek yok. Ancak partiler arasında bir mutabakat var komisyonun gitmesi yönünde.
Şöyle açıklayayım. Açıkçası bugüne kadar karşı çıktığını dile getiren bir komisyon üyesi çıkmadı. En azından kamuoyuna açık platformlarda bizler bu yönde bir kişi ve açıklamasını görmedik. Ancak Ankara'da özellikle meclis kulislerinde karşı komisyon üyelerinin varlığından haberdarız. Özellikle CHP'nin içinde yer alan bazı üyelerin İmralı'ya gidişin önünde durduğunu biliyoruz.
Evet.
Bunlar arasında Murat Bakan, işte Murat Emir gibi isimler var. Ancak şöyle bir durum var. CHP vekilleriyle de ben görüştüm. CHP vekillerinin paylaştığı bilgi şu: eğer CHP partisi, parti kurulları, genel başkan komisyonda yer alan üyelerin İmralı'ya gidişini isterse, yani bu yönde bir karar alırsa hiçbir komisyonun karşı çıkmayacağını da dile getiriyorlar. CHP henüz toplanmadı. CHP'nin aslında toplanmasını bekliyoruz.
Evet.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel başkanlığında Merkez Yürütme Kurulu'nun bugünlerde, yani komisyon toplantısından önce toplanması bekleniyor. Burada çıkacak karara göre CHP komisyon üyeleri ona göre hareket edecek. Bizler açıkçası olumlu bir kararın çıkacağını öngörüyoruz. Çünkü komisyonda bulunan bir iki üyeleri dışında komisyonun İmralı'ya gidişini istemeyen başka üye yok. AKP birazcık aslında Erdoğan'ın sözlerine göre, ağzına göre hareket ediyor. Erdoğan da zaten söyleyeceğini söyledi. AKP ile ilgili aldığımız duyum ise şu: bütün komisyon üyeleri hani parti olarak karar alındı ve bütün komisyon üyeleri gününde İmralı'ya ziyaret meselesinde olumlu oy kullanacak. Yine DEM Parti'nin şeyi zaten oyunun rengi belli. Yine MHP'nin oyunun rengi belli. Emek Partisi, yine TİP de aynı şekilde muhakkak komisyon üyelerinin gidip Abdullah Öcalan'la görüşmesinden yana. Aslında kısaca bir mutabakat, yani %95, %98 civarında bir mutabakatın sağlandığını söyleyebiliriz. Bazı teknik nedenler, teknik meseleler nedeniyle aslında diğer komisyon üyeleri de bu gidişin olmasını istemiyor. Önümüzdeki günlerde komisyon toplantısına kadar bu teknik detayların da üstesinden gelebileceğine inanıyorum diyeyim.
Mehmet, şu konuyu da konuşmakta yarar var diye düşünüyorum. Evet, Önder Apo'nun umut hakkından bahsettik, komisyonun gitmesinden bahsettik. Yine demokratik entegrasyon yasalarının çıkması konusunda genel kurulun tavrından da bahsettik. Ancak yasalara ihtiyaç duymadan atılması gereken adımlar var. Hasta tutsakların yanı sıra bir de uzun süredir Kürdistan'da süren bazı antidemokratik uygulamalar var. Bunların başında ise kayyımlar geliyordu. Bu kayyım politikalarında aslında Süreç içerisinde bir şekilde bitirileceği söyleniyordu. Bu konuda da açıklamalar gelmişti. Ancak bu konuya dair herhangi bir adım şu ana kadar atılmadı. Geçtiğimiz günlerde Ahmet Türk, Mêrdîn Büyükşehir Belediye Eş Başkanı Ahmet Türk bir dava dosyası sebebiyle görevinden alınmıştı. O dava düştü, beraat etti o davadan ancak herhangi bir yerine atama söz konusu olmadı. Bu konuya dair bilgilerin var mı? Yorumlarını merak ediyoruz.
Açıkçası bu süreç başladıktan sonra kayyumların artık gerekli olmadığını ve geri alınması gerektiğine dair bu ekranlarda da her yerde de dile getirdik. Dile getiren çok da insan var. Bugün de aslında bu kayyumların atılmasının hukuka aykırı olduğunu söyleyen herkes aynı noktada duruyor. Ancak devlet de aslında aynı noktada duruyor. Hala kayyumların işte görev sürelerini uzatıyor. Sizin de bahsettiğiniz üzere deneyimli siyasetçi Ahmet Türk'le ilgili var olan soruşturma, işte kovuşturmaların takipsizlikle sonuçlanması ve beraat kararlarının çıkmasına rağmen kayyumlar geri alınmadı ve Ahmet Türk görevine iade edilmedi. Kayyumlar geri çekilecek mi? Açıkçası bu noktada elimizde somut bir bilgi yok. Ancak beklentimiz bu yönde. Çünkü eğer gerçekten bu sürecin sağlıklı bir şekilde yürümesini ve Kürt sorunun demokratik yol ve yöntemlerle çözülmesini istiyorsak en başta demokrasiye saygı duymamız gerekiyor. Demokrasinin küçük ve somut ölçütlerinden bir tanesi de işte seçim diyebiliriz, sandık diyebiliriz. Şimdi Kürdistan'ın kentlerinde, Mardin'de, Diyarbakır'da, işte Van'da, Şırnak'ta ve diğer kentlerinde halk sandığa gitti ve ben oyumu falan keze veriyorum. Bu falan kez benim kentimi yönetsin, burayı yönetsin diye oy kullanmış. Ancak devlet, ancak iktidar halkın iradesine ipotek koyuyor. Bildiğin halkın iradesini tanımıyor. Şimdi sen eğer halkın iradesini tanımıyorsan, yani iradesini tanımadığın bir halkla nasıl barışı yapacaksın? Nasıl hakkını, hukukunu teslim edeceksin? Nasıl kültürünü, dilini kabul edeceksin? Yani en başta bu sorunun demokratik yol ve yöntemlerle çözülmesinin önündeki en büyük engellerden bir tanesi kayyumdur. Kayyumun muhakkak son bulması lazım. Yani artık kayyum konusu Türkiye'nin gündeminden çıkması gerekiyor. Ahmet Türk meselesine özet olarak gelirsek aslında Ahmet Türk hakkında birkaç soruşturma ve dava vardı. Bunlardan bir tanesi de Kobani Kumpas davasıydı. Biliyorsunuz oradan da yargılandı ve yaklaşık 10 yıl boyunca ceza aldı. Bu dava aslında hala sürüyor. Yani istinafta Ve Yargıtay'a da gidecek. Ancak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi verdiği kararla bu dava kapsamında verilen cezaların aykırı olduğunu söyledi. Yani ihlal kararı verdi ve kararların siyasi saiklerle alındığını söyledi. Avukatlar da hemen sonrasında AİHM kararının uygulanması için istinafa başvurmuştu. Eğer istinaf AİHM kararını uygularsa, yani daha önce biliyorsunuz pek çok AİHM kararı uygulanmadı ama bu sefer eğer AİHM kararı uygularsa Ahmet Türk'ün göreve gelmesinin öndeki engellerden bir tanesi daha kalkmış olacak. Bildiğim kadarıyla 3 tane durum vardı. Bir soruşturma vardı, iki dava vardı. Bir soruşturmaya takipsizlik verdi. Bir dava beraatla sonuçlandı. Eğer istinaf AİHM'in kararını uygularsa aslında Ahmet Türk'ün önündeki bütün engeller de kalkmış olacak ve artık kayyum da bir nevi, yani kayyuma gerekçe yapılan meseleler de ortadan kalkmış olacak. Ondan sonra Ahmet Türk görevine iade edilir mi edilmez mi? Açıkçası yani devlete eğer bırakırsak, iktidara bırakırsak, AKP'ye bırakırsak kayyum devam edecek. Ahmet Türk de görevine iade edilmeyecek. Kayyumun gitmesi isteniliyorsa, Ahmet Türk'ün görevine iade edilmesi isteniyorsa en başta Mardin halkı olmak üzere Kürdistan halkının iradesine sahip çıkması gerekiyor. Kürdistan kentlerinde yaşayan halklarının rengine, diline, kültürüne sahip çıkması gerekiyor. Yaşam hakkına sahip çıkması gerekiyor. Yani o belediyeler Kürdün yaşam hakkını savunan, yaşamını daha renkli kılmaya çalışan belediyeler. Eğer halk sokağa çıkıp hakkını savunmaz ise, demokratik yol ve yöntemlerle haklarını savunmaz ise, yani zulüm yapan işte bir yapıdan, bir devletten, bir partiden adalet beklemek açıkçası bana çelişkili geliyor. En başta yani hakkını savunacak ve hakkını demokratik yol ve yöntemlerle bir şekilde alması gerekiyor diyeyim.
Mehmet, kısaca değindin ancak şunu da bence açalım birazcık. AİHM kararları gündemdeydi. Bu kararların uygulanması, uygulanmaması yönünde sen de görüşünü, yorumunu aktardın. Ancak şu da merak ediliyor. Dün Yılmaz Tunç Antalya'daydı ve burada açıklamalarda bulundu. Bazı muhabirlerin sorularına yanıt verdi. Muhabirlerin sorusu AİHM üzerineydi. Kendisi de AİHM kararlarını şu an bölge adliye mahkemelerinin görüştüğünü ve kendilerinin adliyelerin karar vereceğini söyledi. Yargı makamlarının karar vereceğini söyledi ki benzer açıklamaları daha önce Erdoğan da yapmıştı. Benzer açıklamaları. Bu konuda bir ilerleme var mı? Senin görüştüğün isimler var mı?
Yani Yunus, aslında aynı karar verdikten hemen sonra devletin Hemen aynı şekilde uygulaması gerekiyordu bu kararı. Ancak bugüne kadar üzerinden birkaç gün geçmesine rağmen henüz uygulanmış değil. Benim anladığım kadarıyla AİHM'in verdiği kararın orijinal hali, yani İngilizce yazılı hali mahkeme tarafından bekleniyordu. İstinaf Mahkemesi kararın orijinal halini bekliyordu. Yani aslında Demirtaş'ın ve diğer siyasetçilerin avukatları kararı Türkçe'ye çevirip tahliye başvurusunda bulunmuştu. Ancak mahkeme kararın bizatihi AİHM tarafından, yani mahkeme tarafından kendisine tebliğ edilmesini bekliyordu. Yılmaz Tunç yaptığı açıklamada, aslında o açıklamadan anladığımız şu, belli ki AİHM de orijinal kararını İstinaf Mahkemesi'ne göndermiş. Yani artık karar şu anda verilebilir, bugünlerde verilebilir. Çünkü kararın kendisi, AİHM'in verdiği kararın kendisi şu anda İstinaf Bölge Adliye Mahkemesi'nin önünde. Belli ki inceleniyor. Bugünlerde hem Demirtaş'a dair hem de diğer siyasetçilere dair tahliye kararı verilebilir. En azından öngörülen ya da AİHM'in verdiği karara göre tahliye edilmeleri gerekiyor. Bizim beklentimiz de, toplumun da beklentisi bu. Yine Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da mahkemenin vereceği karara saygılı olacaklarını, bu kararı tanıyacaklarını söylemişti. Ki keza Bahçeli direkt, yani Erdoğan'dan daha cesaretli bir biçimde Demirtaş'ın tahliye edilmesi gerektiğini söylemişti. Velhasıl aslında bu kararın uygulanmasının önündeki siyasi engeller de kalktı. Güne kadar Erdoğan istemediği için ya da siyaset istemediği için aslında yargı kararları uygulamıyordu. Yargı bağımsız olmadığı için, yargı artık AKP iktidarının bir aparatı, aracı haline geldiği için AKP'nin işte Erdoğan'ın talebine, Erdoğan'ın kararlarına, Erdoğan'ın ağzına göre kararlar alıyordu. Ancak belli ki Erdoğan'da da bir ağız değişikliği, dil değişikliği var. Bu nedenle İstinaf Mahkemesi'nin olumlu yönde karar vermesini bekliyoruz.
Evet.
Ankara'da konuşulan da bu. Herkes Demirtaş'ın tahliye edileceğini bekliyor, söylüyor. Kimi yazarlar, kimi çizerler, kimi siyasetçiler de bu yönlü hem açıklamalar yapıyor hem de sorduğumuzda bu konuda çok umutlu olduklarını, süreç nedeniyle de olsa muhakkak bırakılması gerektiğini söylüyor. Çünkü eğer Demirtaş, Figen Yüksekdağ, diğer siyasetçiler bırakılırsa Bu siyasetçiler gidip evlerinde oturmayacak ya da bu siyasetçiler gidip lüks tatiller yapmayacak. Bu siyasetçiler tekrardan gelip bu sorunun çözümü için ellerini taşın altına koyacaklar.
Evet.
Yani bir nevi var olan bu sürecin daha sağlıklı bir biçimde yürümesi, demokratik yol ve yöntemlerle çözülebilmesi için emek verecekler. Yani sürece olumlu katkı sağlayacak bir adım olur.
Evet.
Bu nedenle iktidarın, siyasal iktidarın bu yönlü karar vermesi hem Türkiye açısından hem Türkiye halkları açısından olumlu sonuçlar doğurur. Beklentimiz de açıkçası bu.